Ev sahibini odaya kilitleyerek hırsızlık yapmak istediler. Alınan bilgiye göre Sultan Abdülhamit Mahallesi Ali Erdoğan Sokak üzerinde bir apartmanda bulunan dairenin kapısını tornavida kart kullanarak açan yirmi dokuz yaşındaki Selma Uçak ve yirmi bir yaşındaki Yonca Kök içeriye girdiklerinde ev sahibi Emel K'yı karşılarında gördü. Durum karşısında panikleyen iki hırsızlık şüphelisi bayan ev sahibini bir odaya kilitleyerek evin diğer odalarında bir şey olup olmadığını kontrol etmeye başladı. Bu sırada odaya kilitlenen ev sahibi ise camı açarak yardım istedi. Kadının yardım isteğini gören vatandaşlar durumu polise bildirdi. Olay yerine gelen Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri o sırada binadan kaçmak isteyen iki kadını yakalayarak gözaltına alarak ev sahibini bulunduğu odadan çıkardılar. Evden bir şey çalamadan kaçan ve daha önce birçok hırsızlık kaydı bulunan Selma Uçak ve Yonca Kök emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen her iki kadın kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve hırsızlık girişiminden dolayı çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Bu arada tutuklanan Selma Uçak'ın hamile olduğu öğrenildi.